Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün gün boyu beraberiz. Bu bir bakım vlog. Tırnak yapacağız, saçlarımızı kestireceğiz ve bilmiyorum gün nasıl olacak. Beraberiz. Hadi çıkalım. Evet, tırnakçıya geldim. Şimdi tırnakçının yerini de size göstereceğim. Şey de bu ya, heykel meydanında Koton vardı. Koton'un üst tarafında, Koton'un olduğu binanın 3. katında. Belki hani siz de gelip yaptırmak istersiniz diye. Şimdi 3. kata çıktım. Koridorda ilerliyorum. Şöyle telefon numarası basalım. İşleme başlasın, tekrar çekeceğim. Evet, şimdi tırnakçıdan çıktım. Gün ışığında size göstereyim tırnaklarımı. Bu şekilde böyle çok güzel oldu. Ya zaten Oksi çok güzel yapıyor. Yani bu tırnakçıdaki bütün çalışanlar çok başarılılar. Bence harika oldu yine. Çok sevdim yeni tırnaklarımı. Şimdi acıktım. Hızlı bir şekilde eve yürüyeceğim. Böyle. Yürüyüş de yapmış oldum. Ay ne güzel oldu böyle yeşillerin orada. Dur bir resim çekeyim kendime. <laughs> Arka plan çok güzel. Evet, fotoğrafımı da çektiğime göre yola devam edebilirim. Çok acıktım, çok susadım. Yani eve gidip kendimi bir an evvel böyle bir şeyler yemek istiyorum. Ne yiyeceğimi de size gösteririm. Ama öncelikle kocaman büyük bir bardak soğuk su içmek istiyorum. Ama öksürüğüm yavaş yavaş geçmeye başladı. O yüzden çok soğuk su içmesem bence iyi olur. Esila okuldan gelmek üzeredir. Babası onu almaya gitti. Şimdi eve geçeyim, ondan sonra biraz bir şeyler yiyeyim. Sonra da kuaföre gideceğiz.
Yalnız tırnaklarımın güzelliğine bakar mısınız? Yine mi efsaneyiz? Yine mi çok güzeliz ya? Bak. Çok beğendim. Çok güzel oldu. Giriş katı. Eve geldim nihayet, yürüyerek geldim. Evet, bu birazcık beni yordu ama olsun, yürüyüş de yapmış oldum aynı zamanda. Ama çok yoruldum. Gerçekten çok yoruldum. Şimdi gidip birazcık dinleneceğim. Şimdi ben yemek yiyeceğim. Çok acıktım, çok halsiz düştüm. Yani böyle biteyim desem yemek yemeye bile gücüm kalmadı neredeyse. Cancım dışarıdan çorba almıştı. Aslında tavuk, kızarmış tavuk istemiştim ama o kalmamış. Bulamamışlar, bakmışlar. Onun yerine çorba almışlar. Bence iyi, sağlıklı. Çorbamı içeceğim. Ondan sonra biraz yatmayı düşünüyorum. Hayır, yatamam, yatamam. Kuaföre gideceğim saçımı kestirmeye ya ben. Ay bu hiç olmadı. İnşallah bayılmam kuaförde. Kendim hiç hissetmiyorum çünkü. Evet, bu çorbayı içeceğim. Başka da bir şey yemeyi düşünmüyorum açıkçası. Akşam yemeğim bu. Yemekten sonra yattım. Bütün yüzüm şişmiş durumda şu anda. Dün gece inanın hiç uyumadım. Yani sabahladım. Evet, sabahladım dersem yalan olmaz. Uyuyamıyorum bazen öyle geceleri ben. Saat 5'te yattığımda şu anda saat 7.30, 2,5 saat inanın bana deliksiz uyumuşum. Ama hala bir yorgunluk var. Şimdi kendime bir soğuk kahve yapacağım. Çünkü bir şeyler içmek istiyorum. Fazla buz atmamam lazım çünkü öksürükten geberiyorum. Buz atarsam öksürüğüm daha da şiddetlenir diye düşünüyorum. 2 gündür şunları kullanıyorum. Daha iyi oldu öksürüğüm. Bayağı azaldı benim. Şu. Bu çok iyi geliyor zaten. Bu. İkisini de bitireceğim ve sonunda da iyileşeceğim. Ay, saçlarımı kestirmeye gidecektim ya ben. Aradım kuaförü. Dedim yok ben gelemeyeceğim. Kendimi dedim hiç iyi hissetmiyorum. Erteleyelim randevuyu başka güne. Zannedersem yarın gideceğim. Bilmiyorum, şu an bugün gitmiyorum yani. Ne bağırıyorsun be çocuğum? Kudurmuş gibi bağırıyor ya. Yalı Çapkını'nı izleyememiştim. Dün yayınlandı yeni bölümü. Şimdi kahvemi alıp gidip Yalı Çapkını'nı izlemeyi düşünüyorum. Çünkü çok merak ediyorum. O bölüm çok heyecanlı bitmişti. Bir iki saat onu izlersem bence keyfim yerine gelir. Ne dersiniz?
Hadi gidelim. Şimdi bizim birazcık evde canımız sıkıldı. Ondan sonra dedik ki şöyle bir tur yapalım Esila ile bir kahve falan içelim. Şimdi kahve içmeye gidiyoruz Starbucks'a, emlak konutlarındaki Starbucks'a.
Evet. Kitap aldım.
Seviyorum ben orada oturmayı. Böyle dışarıda bahçesi büyük. Kitap mı okuyacaksın tatlım orada? Hava da güzel ha.
Evet ya.
Öyle soğuk falan değilmiş yani.
Güzel hava, evet.
Hı?
Ay ben uykudan uyandım.
<laughs> Evet, uyuduk. Ha evet, en son ben nerede kalmıştık hatırlamıyorum. Yemekten sonra o kadar bitkin düştüm ki çorbamı bile içemedim zaten. 3-4 kaşık çorba içebildim sadece. Sonra da yattım 5'te.
<laughs> Ben saldırdım.
Kalktım 7.30'da. Esila da yatmış orada. Cihan da yatmış derken hepimiz yatmışız yani, uyumuşuz. Şimdi de bir kahve molası iyi olur diye düşündük. Oradan devam edelim.
Ay neye koyabilirim?
Şu köşeye oturabiliriz. Bak orada yer var. Ben oturayım. Şimdi Esila ile konuşuyoruz. Yanına bir kurabiye mi alsak, muffin mi alsak, ne alsak bilemiyoruz. Esila'cığım ne alacağız?
Ay bilmiyorum ya.
Ben de bilmiyorum valla.
Kaloriye bakacağız anne.
Kaloriye bakacağız. Bak bakalım kaloriye.
Şimdi bu.
Muffin'in, Starbucks muffin demen lazım sanırım, değil mi?
Hı hı.
Bize de göstersene. İnternet mi? He, oha. 514 kalori çok fazla. Cookie'ye bak. Cookie'nin kaç?
Onu ben biliyorum zaten. Brownie'ye bakacağım.
Brownie.
100 gram baba.
Kaç kalori?
Bir dilim bu değil mi?
Evet.
410.
Ay maşallah maşallah. Ben sipariş veriyorum. Ne istiyorsun?
Orta boy bere bisküvi.
Dönüş seviyemiz R. <laughs> Şimdi siparişlerimizi verelim, çıkacağız.
Bak buraya koydum, hepimiz yiyeceğiz bunu.
Da benim bu saatte bir şeyler yememem lazım ama sadece 3 kaşık çorba içtim bu gece ya.
Benim de yememem lazım.
O yüzden bir yudum alabilirim bence, bir sıkıntı yok.
Biliyordum da birlikte yiyeceğiz bunu, o yüzden söyledim.
Çok olur be. Ben zaten white chocolate mocha içiyorum bu gece.
Hayır.
Normalde latte içiyorum ama bu da fazla kalorili ama yapacak bir şey yok.
Ben de bere bisküvi.
Canım onu istedi.
Diye.
Çok güzel. Harika tadı. Şimdi bir iki saat buradayız. Bu videoya sanırım bir hafta sonra devam ediyorum. Hala saçlarımı kestiremedim. Şöyle uçlarından şöyle şu kadar bir aldırmak istiyordum biliyorsunuz. Şimdi kuaföre geldim. Bugün pazar günü işte oyumuzu kullandık tekrardan. Kuaföre geldim. İnşallah kuaförde boşluk ve müsaitlik vardır. Çünkü randevu almadan geldim. Ve saçımı birazcık artık kestirebilirim diye düşünüyorum. Hadi gidelim bakalım. Bugün de hava nasıl rüzgarlı var ya. Öf, felaket. Buradan da çiftliğe gideceğiz. Esila çiftlikte çünkü onu almaya. Kuaförüm bu. Emlak konutlarında. Gelmek istiyorsanız gelebilirsiniz. Bakalım hadi inşallah müsaitlik vardır.
İstersen
Belki yanlardaki uçlara da bir tık böyle minik böyle bir makas vurulabilir.
şimdi
Ne?
şöyle göstereyim.
Evet.
Saçı düz hale çevirebilmem için kesilmesi gereken boyu göstereyim.
Çok kesmemiz gerekir. Hı hı.
Normal şartlarda şuradan almam gerekiyor.
Aa hayır, o kadar değil.
Normal şartlarda diyorum.
Evet.
Hani düz, dümdüz olmasını istiyorsak alt boyunu.
Hı hı.
Ama yok, biz yavaş yavaş toparlayalım diyorsan şurayı alacağım.
Evet. Yavaş yavaş aynen. Evet, ben de öyle düşündüm.
Şu alt boyu alacağım ama bu yanlar gene çok zayıf kalacak.
Çok minik makas vurabiliriz onlara. Çok minik.
Bak şurası zaten ölü.
Evet evet ölü.
Şu bölüm tamamıyla ölü. Yani burayı
Hı hı. Ya düz değil kat gibi yapabiliriz o zaman birazcık orayı.
ovallik verebilirim.
Evet, biraz ovallik verelim.
Yani şu en alt boyu düz alacağım.
Aynen.
Şu yanlara da şöyle hafif bir ovallik vereceğim.
Oraya doğru bir oval gitsin. Evet, temizlemek adına çok doğru.
O kadar. Yani alt boyu hatta şöyle göstereyim ben.
Evet evet.
Hatta sen bakarken ben şöyle
<laughs> Aynen. Evet. Evet.
şuraya alayım.
Mecburi çünkü orası çok kötüleşti yani. Artık uçlar felaket. Evet. Şimdi aynen yana doğru hafif bir oval çıksın.
Burayı da şu şekilde şöyle oval alacağım iki tarafa da.
Heh, birazcık daha uzasın. Ondan saçımın son halini göstereyim size. Bugün önlerini böyle bıraktık ama önlerine tabii ki bir kesim bir şey yapmadık. Ama ben böyle önünü bugün böyle sevdim. Şöyle oldu boyu. Yani arkası bir tık daha uzun tabii ki de. İyi oldu, temizlendi çünkü çok kırıklar vardı. Biraz uzar umarım. Sonra tekrar toparlarız. Şimdi çiftliğe gidiyoruz. Nasıl? Beğendiniz mi saçımı? İyi ya işte boyu kısaldı, temizlendi falan filan. Şimdi kahve dünyasına geldik Cancığımla. Arabayı park ediyor. Bir kahve içeceğiz burada. Ondan sonra çiftliğe gideceğiz. İyi iyi, fena değil. Güzel. Ön şekli iyi böyle bugün. <laughs> Bir türlü kendimi beğenemedim bugün. <laughs> Cihan'cığım, latte. 2 tane latte al. Bir sana bir kendine, tamam mı? Şu var ya şurada, şu. Ben bir operasyonla bunu aldırmayı düşünüyorum, biliyor musunuz? Bir de şunu. Şunları yok etmeyi düşünüyorum buradan. Cihan'ın operasyon yaptığı doktora aldıracağım. Ne diyorsunuz? Bak gülünce şurada. Aslında bu sivilce değil, et beni. Rahatsız ediyor beni ama. İstemiyorum ben bunu. Evet, Cihan'cığım bana latte aldı. Bir de böyle bir çikolata almış. Teşekkür ediyorum ona. Kendisine de bitterli bir şey almış. Ben de istiyorum ondan biraz. Verecek mi bana biraz?
İkiye bölmek için aldım.
<laughs> Şimdi burada kahvemizi içeceğiz. Ondan sonra çıkacağız. Çiftliğe geldik şimdi, Esila'nın ders saati. Dersi bittikten sonra döneceğiz. Şimdi çiftlikten çıktık. Esilacığımı da aldık ve şeye gidiyoruz.
Merhaba.
Bir yemek yiyeceğiz. Gerçekten çok acıktı ve bugün güzel bir şey yemek istiyorum. Uzun zaman, yani 1,5 aydır falan herhalde dışarıda yemiyorumdur.
Beyti.
Beyti yemeyi düşünüyorum. Aynen, canım istedi öyle. Bugün öyle olsun ya. Bugün şey olsun yani, bir kaçamak olsun. İyi olur diye düşünüyorum. Arada böyle kaçamaklar yapmak lazım. Restorandan devam. Günü.
Aa, bugün seçim diye belki olabilir. Ama mekan orası yani.
Evet, geldik, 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 geldik. Çok acıktım, çok acıktım.
Tamam, aynen az sen bana.
Evet, buranın yemekleri güzel. Beğeniyorum. Hadi hemen dalalım.
Evet. Haydi bakalım.
Kapıyı yavaş açın.
Yok, açmayacağım baba.
Hızlı vuracağız kapıyı, kıracağız ortalığı.
Ben evet öyle vurmak istiyorum. Bu açık arabaları böyle çekelim aynen.
Bir yerleşelim, devam edeceğim. Merhabalar.
Merhaba.
Ne? Evet, ben de. Bu tarafa bir yere oturalım.
Evet. Şöyle geçelim mi?
Düzgün bir yere geç. Cam kenarı bir yere geç istersen. Burası iyi, tamam, güzel. Ben buraya oturuyoruz.
Ben şunları hazırladım.
Ben de senin yanına geleyim mi aşkım? Okey. Evet, yemeklerimiz geldi. Beytim süper görünüyor. Ben beyti yiyorum. Cihan İskender yiyor. Esila çorba içiyor. Burada da mı dizi?
Gilmore Girls bırakmam bu gibi.
Gilmore Girls. Haydi. Esila, yoğurdumu yiyebilirsin. Ben yemeyeceğim yoğurt.
Yerim. Ben yoğurt çok severim.
Ha, tamam, sen yoğurt ye.
Bir sonraki günden videoma devam ediyorum. Size göstermek istediğim bir şey var çünkü. Ondan sonra da videoyu kapatacağım. Şimdi gidelim. Bir takı mağazasından çok güzel takılar geldi. Instagram hikayemde de paylaştım. Onları size göstermek istiyorum. Bu tarz takılar seviyorsanız oraya bir bakabilirsiniz. Bunlar çelik, paslanmaz takılarmış. Bu şekilde böyle. Hani bu tarz kolyeler seviyorsanız. Ondan sonra bu böyle çiftli bir kolye. Güzel bir kolye. Bakalım. Burada böyle küpeler var. Bu küpeler de bu şekilde böyle. Şu kalpli kolyeyi çok beğendim. Esila da çok beğendi. Şekerciğim de meraklı geldi. Bu da yine böyle bir kolye. Yüzükler. Yine böyle bir tane gümüş renginde. Ve bu şekilde şöyle, bunu çok sevdim. Bunu çok beğendim. Bunu da Esila çok beğendi. Böyle. Evet, 3 günlük vlogumun sonuna geldik. Saçımın bu halini çok sevdim. Çok daha güzel görünüyor. Kendinize çok iyi bakın. Başka videoda görüşürüz. Bay bay.